Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mahnUTH yapıyoruz. Abdullah kaçacak, ben kovalayacağım. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone ve like atın. Bu 3. 4. deneyişimiz falan, bir ben öldürüyorum, bir Apo öldürüyor, işte değişik olaylar. Hadi vurduğunda başlar. Hızlı hızlı hızlı.
Dön etrafında.
Hızlı artık, hızlı hızlı. Lan oğlum vurmadın. Neyse. <laughs> Nasıl yaşıyorsun lan eşek? Hala yaşıyor Spa. Gerçekten nasıl hala yaşıyor bu? Fikirlerinizi alalım. Ama onu buradan çıkarmamam lazım. Biraz blok alacağım. Gelene kadar. Blok takasını şu an şu an canı büyük ihtimalle çok az. Canını dolduramıyor olması lazım. Yemeği yok çünkü. Orada hala duruyor. Bakalım. Yanına gidebilecek miyiz? Yanına gitsem alır mıyım? Alamam yani. Şimdi düşürür düşürür. Onunla uğraşmak istemiyorum. Ben niye bunu bekliyorum ki? Bu buradan çıkarken ben gelişeyim. Tatlı eşyalarımı yapayım. Çok kötü bir şey yaptın Apo. Ben tatlı eşyalarımı yapıyorum. Direkt taşa geçeceğim hatta. Ne oluyor oğlum? Daha demin onu gördünüz mü? Seni oradan çıkarmayacağım. Bir kere. Dostum merdiven yapıp clutch yapmam yok mu? Bak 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 bak, çıktı çıktı. Çıktı bak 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 bak. Seni asla bırakmayacağım. Parkur öyle yapılmaz kardeş. Hiç hasar almadan yapıyoruz biz bu işi. <laughs>
Allah'ım sanırım.
Apo yarın yapak mı?
Hayır.
Çıkak mı? Hadi.
Çıktım ben. Oyundan çıktım bile.
Ben çıkayım. Hadi görüşürüz. Yarın akşama doğru oynarız.
Niye adam gibi oynamıyor?
Lan ne adı, sen adam gibi oynamıyorsun.